Hadi let's go. Abi yine oh ne güzel başlangıç ya. Süper süper. Ananı satayım kaç. Ne? <laughs> Ey ben. Abi oda çok nemli ya. Niye böyle bu? Nem alma özelliği çalışmıyor mu bu klimanın? Klime. Ya. Kapı da kapalı. Allah Allah. Nasıl vuramadı bilmiyorum, anlamadım ki. Sanırım başka bir yerden hasar yiyince korktu yani çocuk. Şey, o attığım şeyden böyle başka birisi sıkıyormuş gibi hissetti. Çünkü elimde silah yoktu ya benim. Başka birini sıktığını düşündü. O yüzden korktu bir an. Yasin Koç hoş geldin canım. Eyvallah abi. bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz seksen altı demişsin o zaman abi. <laughs> Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Let's go. Go go go. Abi beril susturucu, ben bunu var ya öyle bir ıskalayacağız ki şimdi. Aklınız şaşar. Gaza gelecek ya. Kilini çaldım ya. Elimde bir tane smoke olsaydı şuraya atardım. Oraya doğru koşturmak koştururdu.
Oğlum ne yaşıyoruz ya biz burada bu çocukla? Heh. Hmm, vay gördün mü? Bayağı zor da oradan. Beni okla falan vurması ya, böyle onu geçeceksin. Jifka hoş geldin canım, eyvallah. Kral teşekkür ederiz. Ya bu Red Dot da çok zor ya bu hareketler. Allah. Oğlum çok uykusuzum ya. Refleksler falan yok yani şu an. Abi birazcık kendime getirse beni. Yok edeceğim. Uzun zamandır uykusuz yayın açmıyorum bu arada. Hatta böyle bayağı bir yıldır falan, kaç, üç dört yıldır bu kadar uykusuz yayın açmadım. Ha, ne yandım lan bu çocuk? Herkes dikey oynuyor bu Beryl'de ya. Bir ben sevemedim dikeyi. Olsun. Go. Bence burayı salmanın vakti geldi. Burada bayağı bir kill aldık. Bir tane daha eleman var da o yavaş oynuyor ya. Onu tut, bulamayız, tut, vuramayız gibi geliyor.
Yarım en iyisi. Vallahi bilmiyorum ya. Dikey de güzel, yarım da güzel. <laughs> Pardon, dikeyde mesela sağa sola çeviremiyorsun mouse'u niyeyse. Anlamadığım bir sıkıntısı var. Ha, ne yapıyorsun lan? Kral sen orada. İyi karşılık verdi ha. Vallahi tebrik ederim. Ben beklemiyordum. Karşı koymasını bile beklemiyordum. Headshot üstüne bir tane daha vurdum. Yok oldu. Kalite biraz düşük çünkü Twitch'in serverları bozuk ya. Bitrate'im düş- düşük. Bugün. Maalesef. Yanına bir de S L R koyduk mu şunun var ya. Abo. Ama susturucuyla susturucuyla susturucusuz olmaz. Hadi bakalım. Molotov bombadan daha mı etkili? Abi pozisyona göre değişiyor ya o. Hangi pozisyonda olduğuna bağlı. Açık alandaysa mesela Molotov çok fazla bir etkisi yok. Molotov hızlı yayılıyor. Hızlı patlıyor. Bomba gibi işte pin beklemek zorunda değilsin. Attın mı direkt impact şey gösteriyor yani. Hasar veriyorsun direkt. Acro ikinci ayın kutlu olsun. Selam aleykümselam canım. Eyvallah, hoş geldin. Of, çok güzel başladık ya. Bu kadar uykulu falan olmama rağmen birazcık enerjik gibi hissediyorum kendimi. En azından oyunum, oyunum enerjik. Dur bakalım oyunun sonuna doğru ne olacak? O dikkat eksikliği böyle şey olacak ya. Bir yerlerde sıkıntı olacak da umarım o sıkıntı olduğunda ölmeyiz. T G O'ya kimse oynamıyor ya. Belki bugün T G O girmeye çalıştım. Maçlar başlamıyordu. Millet sıkıldı herhalde T G O'dan. Artık oynayan yok. Çok garip. Ben üç el attım. Helal lan sana. Baki sen bu işi biliyorsun. Ağzının tadını biliyorsun Baki.
Ee, neredesiniz ya? Neredesin oğlum? Aa, burada bir araba var. Bu ne? Hacı bu, bu, bu araba yer sıkıntılı. Jacques de Molay on lira göndermiş. Uykusuzluk çok kötü abi demiş. Ulan Selçuk abi sen mi geldin ya? Bu Sa- Selçuk abi nickine de benzemiyor ki. Oo, o ne lan? Çocuk uçuyor anasını satayım. Aa, aa! Oğlum nasıl içinden geçebiliyor lan mermiler, neyse. Bu, bu işte bunu uykusuzluğa verebiliriz. Güzel rastladım ama ya. Ne? Abi sekiz x'i ben sevmiyorum S L R'da ya. Çok çok yavaş kalıyorsun. Arabam geliyor. Öldü kanka o adam ama sen yine daha iyi bilirsin. Ölen adamları tarama şovun diyorsun. Pekala öyle olsun kral. Kral öyle olsun. Buradan bayağı bir araba geçer ya bence. Zaten o aşağıda yüksek ihtimalle arabalara sıkışıyor. Sıkıyorlar. Allah hıçkırı tuttu. Oo, ne vurdum lan çocuğu. Oğlum an, lan yemin ediyorum anlamadım vurduğumu.
Lan ne oldu? Kral öğrenmişsin nasıl kaçacağını da tam kavrayamamışsın gibi geldi. Adam yok mu lan başka? Vay şerefsiz vay. Allah. Nerede lan? Oğlum ne oldu lan bu çocuğa? Ay. Of, son anda.
Hacı iyi yırttık ama yapacak bir şey yok. Yırttık yani. Yırtamayanlar düşünsün hadi eyvallah. Yırtılanlar düşünsün kanka. <laughs> Yani güzel yere geldik. Aslında burada oyunun devamı var ya. Son boost'u basamadım ama olsun. Burada bir araba daha vardı. Onun, onun arabası herhalde. Buradan karşıya da oynarız. Her şeyimiz var ya. on bir tane kill varmış. Süper. Oyun sonu üç beş tane daha kill sıkıştırsam araya bana yeter. Güzel oyun oldu maşallah. Bu arabanın arka tekeri gitse ölür müyüm acaba ya? Savruluruz herhalde ama olsun. Toplarız. İş. Abi full focus. O ya full oyuna fokusluyum şu anda çünkü iki işi birden yapabilecek bir hali yok. Bayağı uyumadım chat. Dün kaç ya yirmi dört saat oldu herhalde ya. yirmi dört saatler fazla da hatta yirmi yirmi altı saattir falan ayaktayım. Ay, bir de üstüne yayın açıyorum ya, kafayı yemişim. İnsan gidip yat, ya, yat uyu yani. Manyak herif. O yüzden birazcık konuşmuyorum, haberiniz olsun. Ama vuruyorum yani. Vurma konusunda sıkıntı yok. Ben buradan aşağı sessiz sessiz kaysam o kimse bize dokunamaz edemez. Oo, kayış. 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 Ona ne orada ne oluyor lan? Oğlum o kim lan? Kay La oğlum gazdasın be oğlum.
Ya bu adamın var ya, yemin ediyorum oyun okuma sıfır ya çocukta. Şu, şu an ateş etmese birazdan ateş etse öldürecek. Bambilik böyle bir şey işte arkadaşlar. Şimdi a- alan beş oldu. Şimdi kendi kendini öldürdü boş boşuna. Ya iyi bok yedin kanka. Hadi koş. Hadi koş bakayım nasıl koşacaksın şu anda. Çok çok merak ediyorum. Ne olursun bir göstersene bana nasıl koşulduğunu. Hadi bakalım beni vurmadan nasıl olacak o iş. Ha şimdi şey diye ümit ediyor. Ben ben seni bıraktım. Aha kanka bıraktım. Ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu? Ha, sıktın da ne oldu yani? Ne değişti? Yok. <laughs> Ya bu arada var ya ne vurdum belli değil çocuğa. <laughs> Uzun zamandır öyle vurmuyordum. Kırmızının elli tonu hoş geldin. Prime ile abonelik. Kesene bereket kral, eyvallah. <laughs> Hani biraz fazla özgüvenli konuştum da hani gerçekten böyle <laughs> imkansız bir hareket yaptım sanırım bir anda. Oo geliyor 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 geliyor. Oo. Oo. Oley. Kanka niye ölmüyorsun sen? Millete normalde S L R'la üç tane falan vuruyorsun ölmesi için. dört yedi bu. Ağzına burnuna gitti herhalde. Onu yapma, onu yapma, siliyorlar. Kanka silah silmiş zaten ya. Oyunda oyunu oynayan kalmamış ki. Artık silse kaç yazar millet. Son üç beş tane eleman kaldı. Onları da <laughs> ben ben sildiriyorum. Geriye bir şey kalmadı yani. Çok az kaldı yani. Bir şunlar herhalde iki üç ay sonra hani kendi başıma oynamaya başlayacağım oyunu. Ama bugün benim çok çok ranked oynayasım var. İnşallah şöyle YouTube'a da bir ranked maçı çıkar da bol killi. Bunu da YouTube'a da koyarız. Aa, kebap. Oğlum ne ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Hani ne oluyor? Oğlum yemin ediyorum ateş altındayım sandım lan böyle gerçek hayatta. Evi tarıyorlar sandım yani.
Aynen kanka, tuttu o bombalar. Ha ha ha. Aa öldüm. Hı hı. Bir tane at bakayım. Aa dur, onu atma. Aa bu böyle bir şey yapmış olamaz ya. Bunu kim yaptıysa çıksınlar ortaya o deminki olayı. Ben bir replay bir gidip bakasım geldi ya oyundan sonra. Sanırım biri M, yani aklıma ilk gelen şey birisi M G ile ateş etti. Neyse dur şu oyunu bak bitirelim sonra bakarız. Uykum açıldı yemin ediyorum ya. Arkalarda var mıdır şöyle yılan, şapşık yılan? Kill kaçırıyoruz da çok önemli değil ya bu saatten sonra. Herkes vurmaya gerek yok. Herkes vuramazsın zaten bu saatten sonra. Yılanı var, osu var, busu var. Ha burası da birazcık alçak mı? Alçaklıkta mı kaldık? M P beş de herhalde. Aa M P beş doğru. M P beş M G değil. Ne yapıyorsun lan? Aa buradan sonrası çok sıkıntı ama ya. Nasıl yapacağız? Ya bir tane çocuk campliyor. O bir tanesi. Allah'ım inşallah saçma sapan bir yerde beklemiyordur ya. Yani inşallah ona doğru yürümem. Alana girmemiz lazım ve benim alana girmem lazım. Alanda değilim. Fazla beraber yürüyor diye hesap etsek. Biz de öyle gitsek. Önde bir tane kaya var. Oraya gideriz ya. Aa adamı gördüm bir tanesini. O ne? Tamam güzel. Bir kaldı. Allah en korkuncu o. bir versus birdeki o yılan var ya. Tıs.
Uzun aradan sonra S L M'lar kardeşim.
En korkuncu o. Ha şey mi kanka, ben buradayım kanka. Bro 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 ben buradayım bro. Beni vur kanka. Ayıpsın kanka. Al. Bir tane vurmuş olmam lazım. En kötü headshot'ım var ya bir tane. Allah bu o şey o, o şerefsiz o.
O M P beş çılgını bu. Bildim bildim. Bu, tamam tamam bu buydu bize sıkan bu arada. Bak şimdi bakacak ve tek yiyecek. Ya da el bombası yiyecek. O alanda değil ki abi. Of çok güzel bomba. Abi sol kayaya geçmemiştir ha, yok orada. Geçti de orada bir engebesi daha bir şey var orada ufak. Abi ne, nasıl yerler buluyor bu çocuk ya? Ha kendine o elinde patlattım lan. Yok. <sighs> on sekiz kilom var vermiyor. Böyle deliriyorum böyle hani adam bile isteye gidiyor gaza ölüyor ya. Ana ya abi manyak mısınız ya? Normal öyle işte adam erkek gibi ya. Neyse izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki pubg nokta com linkinden desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. G G's.